Bugünkü parfümümüz Rasasi Hawas Black. Şimdi bu parfüm beni bir konuda çok şaşırttı. Hayatımda ilk kez bir Arap Aventus Gil klonu bir parfümün enteresan bir şekilde düşük performans sergilediğini gördüm. Bu parfümün havadaki kokusu oldukça Nishane Hacivat'a benziyor. Nishane Hacivat'la Aventus karışımı bir parfüm söylemiştim size. Afnan Supremacy Not Only Intense. Ona göre daha kalitesiz bir parfüm. O parfümü size önermiştim. Özellikle bütçe sıkıntısı yaşayanlar Afnan Supremacy Not Only Intense'i alın demiştim. Bu parfümde Supremacy Not Only Intense'in klonu gibi kokuyor. Onun daha düşük performanslısı ve daha kalitesiz hali. Aralarındaki fiyat farkı nedir bilmiyorum ama Supremacy Not Only Intense bin beş yüz liraysa, ki ben bunu bilmiyorum. Kafamda ederi, ederi değerini söylüyorum size. Supremacy Not Only Intense'e bin beş yüz lira veririm. Bu parfüme yedi yüz lira veririm. Benim için olması gereken fiyatlama budur. Ama en azından yarı fiyat olması lazım ki sanmıyorum yarı fiyatında olduğunu. Muhtemelen benzer fiyattalar. Eğer ki benzer fiyattalarsa Rasasi Hawas Black almak için hiçbir sebebiniz yok. Afnan Supremacy Not Only Intense varken. Hacivat'a daha yakın bu Aventus'e göre. Oldukça daha yakın, yani yüzde seksen beş Hacivat, yüzde on beş Creed Aventus havası var. Performansı bayağı düşük, yayılımı bayağı düşük. Koku kalitesi de yani ne ayarında derseniz, ilk çıkan Club de Nuit'ler vardı ya, Club de Nuit Eau de Toilette, Armaf, Club de Nuit Eau de Parfum. Hatta belki Parfum ama Limited Edition demiyorum. Limited Edition ayrı bir klasman klon bakımından. O ayarda, Eau de Toilette, Eau de Parfum ayarında bir kaliteye sahip yani özellikle. Aventus klonlarında devreye giren şey tabii ki fiyat yani. Sonuçta klon aldığını bilerek alıyorsunuz. Çok ucuzsa alabilirsiniz ama onun dışında almanızı önermem. Ben sıktım e, ve bayağı da fazla sıktım aslında bakarsanız. Yani sporda ben bunu iki mililitre falan sıktım. iki mililitre normal bir parfüme göre tekabülü e, herhalde otuz fıs falan. otuz otuz beş fıs falan. O civarda sıktım yani. Ve inanın hiç iltifat gelmedi. Ki bana da iltifat gelmemesini şöyle düşünün. Yani şimdi siz parfüm sıkarsanız, iltifat almazsanız belki çevrenizdekiler çekinmiştir hani söylemeye. Ama ben de öyle değil. Ben zaten parfüm sıkınca bir yerde Beni tanıyanlar varsa da hani biliyorlar ki bu adam bir şey kokuyor. Acaba bugün ne kokuyor? Hani ona göre ben, bana yorum çok yapılıyor normal bir insana göre. Beğenmeyen diyor ki ya bugünkü beni pek kesmedi. Beğenen diyor ki çok iyiymiş, adı ne? Hani bekliyorlar bir yorum yapmaya. Yorum gelmedi. Yani iyi kötü yorum gelmedi. Ben de fark ettim zaten yayılmadığını. O yüzden Rasasi Hawas Black'ı size maalesef önermiyorum. Bu dekantı da Onur'dan aldım. Onur Parfüm. Ya bana kendisi yolladı yani, hediye etti. Onun da kanalı gelişecek. Özellikle Arap konusunda numara bire çıkacak inanıyorum. Ona da bir göz atın. Adamdır.